Ballarımızı Antalya Kaş'a, buraya çam balına getirdik. Çok şükür burada mevsim iyi geçti. Bu şekilde kendileri de biz yetişemeyince dalaklar ördü ama tabii hepsine yetişip de bal dolduramadı. Havalar da iyice soğuduğu için şu an biraz bunları almamız zor oluyor ama alacağız. İşte bu kovanlarımızın bakımı gördüğünüz gibi bu şekilde çıtalı. Bu ölçüleri, standartları yakalamak için çok uğraştık. İlk defa yaptığımız için bütün Ar-Ge çalışmasını uğraştırdı yani bizi. Bir şeyi ilk defa yapmak zor oluyor.